Bir kişi yapsın. Diğerlerinin arkasında gelsin.
Sopa mopa var, alın bunları.
Buraya girdik herhalde ha.
Girmemiş ya.
Oo, bunu sakın kırma.
Bunu kırmak kesin bok olacak. Bunu kırsana.
O zaman kırıyorum.
Bunu kırsana.
Tamam.
Bunları da kır.
Size vuracağım diye şey yapamıyorum. Kumaşları alın. Zombi.
Lan git ya.
Ya Allah.
Tamam öldü oğlum.
Nerede göremiyorum onu. Nereye saklandı lan?
Öldü öldü.
Şurada da şeyler var. Yak. Aa. Şunları da kırsana da.
Ölmedi oğlum, arkanızda kaçıyor.
Tamam. Ananı iki.
Dedim ya oğlum ölmedi diye.
Aa korktum, göte bak.
Dedim ya oğlum ölmedi, kaçıyor bir yerlerde diye. Zırhınız kırıldıysa şunları yakalım. Bak para var yerde, alın isterseniz.
Şey şu şeylere kırsana da buralarda şey var.
Aa, burada kasket gibi bir şey var lan.
Kumaşlar var benim.
Ha, alınmıyormuş.
Gelin bak kumaş lazım kalın bak. İyi burayı sırf kumaş şeyi.
Burası basit lan. Buraya arada bir gireriz ha.
Bir şey diyeyim mi? Biz buraya girdik ha.
Girdik tabii, dedim ya ben sana.
Şimdi güzel kumaş.
Aa hayır, burası oyunu bitirmiş yeri.
Hayır ya oyun.
Evet evet evet.
O zaman çıkalım. Geri gelin.
Evet bak. Benim bildiğim yer bura.
Tamam, geri gelin o zaman çıkalım.
Dönelim buradan çıkar. Zekalı. Nereden gidiyoruz lan?
Buradan.
Aa,
Sağa sola bakın alınacak bir şeyler var mı diye.
şu kumaşları aldım ben.
Kastı lan. Dur şunu kırayım.
Adamlar attım ya ben.
Kumaş biterse arada bir buraya geliriz. Burada güzel kumaş var.
Aynen.
Neredeydi? Oğlum bu ne kumaşmış lan? Bak burada da kumaş var ha.
Tamam, çok derine gitmeyelim.
Gel bak.
Gelin. Oradan gitmeyeceğiz. Geri gel.
Gel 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 gel.
Oradan gitmeyeceğiz.
Var şurada.
Neresiydi abi bizim geldiğimizde?
Burada bir yerde. Ha, burası. Totemi gene kırmayın. Kalsın.
Burası oyunu bitirmenin diğer yollarından bir tanesinin yeri. O şeyden hatırladım.
Hah.
Saçma yer var. Uyuyabiliyorsak uyuyak ya.
Aa, beni oyundan attı. Join game diyorum.
Bilmiyoruz ki.
Niye?
Ben siz kaydettiniz Allah'tan kaydettiniz.
Girişten önce kaydetmiştim de malzemeler gitti. Neyse.
Ben hatta şuraya bir tane ateş yakayım.
Yo, bir dakika. Gitti mi ki? Bir bakayım.
Siz alın eşyanızı gelin.
Ben bir daha kayıt aldım. Giriyorum tekrardan.
Şuraya bir yere ateş yakayım.
Bir de tekrardan spamlandı.
Gelin alın abi, ben de buraya yemek koyayım size.
Hasan abi. Şey. Can abi ben sana.
Şuraya bir tane ateş yak.
Aa.
Bu ne lan? Zombi mi geliyor gene? Benim öldürdüğüm zombiler burada duruyor.
He.
Ölmemiş mi?
Öldürdük.
Abi yemek yaptım buraya gelin.
Şu an tokum da. Neredeydi onlar?
Kapının önüne koydum.
Yok. Diğer aldıklarımız.
Gel şurada. Nerede? Var.
Buldunuz.
Ha.
Ha, dur. Bir iki tane daha alıp çıkalım.
Bak burada bayağı var.
Oğlum bende de yenilendi lan. Vallahi bende de yenilendi.
O zaman bir dakika sen bir kere daha çık gir yap. Sesi bir daha alır.
O zaman kötü oldu.
Hayda. Kaç tane var? Tane. Dur bakayım ben bir giriş yapıyorum bak.
Tamam, lootlayın.
Yapma yapma daha yapma.
Kayıt alıp çıkalım.
Ya güzel gidelim. Gidelim.
Koltuğu da bitirek gidelim.
Tamam eve gidelim de orada hemen kayıt alırız.
Aa, yanlış yere girdim.
Geri gel. Geri gel, oraya gitme. Geri gel.
Orası nereye gidiyor?
Buradan çıkacağız. Beni takip edin. Heh.
Aa dur şu sopayı alayım.
Çıkmadan yemeği yiyin.
Yemek yiyeyim öyle.
Ben tamam, hadi çıkalım. İki kere lootlamış gibi olduk ama aslında bir kere.
Defa lootladım abi. Uyuyabiliyoruz ha, uyuyak.
Hadi uyuyalım.
Değil mi? Abi buraya tekrar baştan bir tane barınak mı yapalım?
Bence
Tamam. Koş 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 koş. Koş.
iyi güzel.
İpiniz falan yoksa alın buradan.
Bak burada bomba vardı ama pencerem varmış.
Çanta tarzı bir şey.
Ben yaptım bu arada.
Çok hızlı gittiniz lan, ben geri kaldım.
Abi zombi var. Beni kollasanız AFK'yım ben.
Hayda, çok kötü bir yer abi.
Ateş yak yere. Dur geldim geldim. Oha amına koyayım, bunlar uçuyorlar lan bazıları.
Oğlum ya. Bu ne? Oha, hayvan herif. Ne biçim ya? Oo, ben ölüyorum. Benim canım çok az. Canım yok şu an.
İçeceklerini iç. Uzağa kaç, içeceklerini iç.
Bana da
Kaçıyorlar.
Tamam, şurayı hallettik ya. Şu zombileri al, içine at. Kemikleri lazım. Diğerleri nerede? Burada. Üstümüzü parçaladılar ya. Geldi, zombi var. Arkamızda 3 tane. 4 tane. Ateşin etrafında dövüş ha. Hasan'a vuruyorlar. Gel yardım et.
Ha? Alo.
Heh.
Geliyor değil mi ses?
Neredesin?
Öldüm abi.
Çok uzun zamandır kapışıyoruz biz halen daha. Nasıl öldün lan? Ben seni tutuyordum.
Öldürmüşler bir de.
Doğu gel ya. Çantan mantan buradadır o zaman.
Öldüm. Bana ne? Ne kaldırsanıza.
Neredesin?
Ya zombi gibi ağzına sıçayım ya. Ne zombi?
Aa, benim armorlar gitti.
Benim tüm arabalar da gitti. Allah'tan yeşiller gitti be. Geldiniz mi yeniden mi başlattım kendimi?
Bekle bir dakika. Senin burada çantan var ama.
Aa bir dakika Hasan abi.
Biliyorum biliyorum be, öldürdüm işte.
Abi yardım.
Bana yakın durma. Bana yakın durma.
Siz savaşıyorsunuz mu? O zaman. Ya da ben öldüreyim mi abi kendimi?
Yo, öldürme. Gelsin kaldırsın seni.
Dur ben yakınım.
Senin çantan burada çünkü. Çantanı alman lazım.
Kaybolacak yok. Koş koş.
Ben bekliyorum. Ben bekliyorum burada.
Öldün.
Ha?
Sen niye oradasın?
Oğlum ben uçaktan geldim, zombi vurdu, tek canım vardı, gittim ben de.
Ama sen bayağı uzaksın.
Hayır değil. Evin olan dümdüz gel, aşağıdayım anasını satayım.
Zombiye bak lan. Burada çok zombi var amına koyayım.
Abi
Halen daha kapışıyorum.
az zamanım kaldı.
Ben gel.
Çanta kayboldu. Çok güzel.
Çantan halen daha burada. Tutuyorum ben onu. Oğlum burası var ya ceset gibi oldu ha.
Allah götüre kaldım.
Ben bir sürü kemik yaktım burada. Kemikler burada. Toplayamıyorum daha. Ev duruyor. İnşallah eve bir zarar gelmez. Gelebiliyorsunuz mu?
Ben geldim.
Sen hemen zırhını falan düzeltirsin. Burada en az 50 tane kemik var. Ha.
Siz direkt onu mu yaktınız?
Tabii ben hep kestiklerimin hepsini yakıyorum. Kestiklerimin hepsini yakıyorum. Gel şurada çantan.
Uçak öyle çıkarız.
Yerde bak, aldın mı?
Ananın nikahı hiçbir şeyim yok.
Hadi be. Duruyor çantan yerde.
Çantam duruyor. Hiçbir şeyim kalmamış.
Zırhını düzelt madem de toplarız gene, sıkıntı yok. Ben de şurada duruyor çantan.
Çantayı aldım ben ya.
Ha, içindekiler yok mu?
İçindekiler çikolatam, mikolatam, yemeğim falan hepsi vardı. Onların hepsi yok şu an.
Tamam, çikolatalar önemli değil.
Toplanan boklarım falan da yok.
Kılıcın mılıcın duruyor mu?
Hadi bir.
E tamam. Topladın mı? Zırhını yaptın mı?
Yaptım yaptım.
Hadi eve gidelim o zaman. Oğlum ben burada var ya, bildiğim videoda izlersiniz böyle hani 10-15 tanesini belki öldürmüşümdür yani rahat rahat.
Şuraya ben yemek koydum. Bunları alayım. Yiyeyim. Sen ne aldın lan?
Şu şeyi yapalım da videoyu bitireyim.
Nereye koyun? Geyik derisine koyun. 3 tane kaldı.
Tamam.
Abi.
Hadi oturun bakalım. Oy, yan yana oturduk. Ben sana bakıyorum.
Aa, bir dakika otur bakayım Beko.
İki kişi oturuyor. Siz oturun, ben sizi çekeyim, videoda gözüksün. Köpek balıkları. Aa, bir kişi daha oturabiliyor gibi lan. Aha, oturamıyormuş.
Biri oturuyor, oturamıyormuş.
Evet.
Ayakta değil şu an.
Yo, oturuyorsunuz. Videoda görürsünüz. Bayağı dip dip oturuyorsunuz. Bak benim koltuğum burada bak, görüyor musun? Hop oturuyorum. Göl manzarası da var ufak.
Solda sağ olduğunu ederiz bize.
Benimki de yanında abi.
Ha?
Deniz Olmaz abi.
Olmuyor.
Üstünüzdeki fazla kemikleri koyun ha. Kemik buluruz gene. Aa bu koltuk ne lan?
Daha bir kez daha uçak bırakalım sonra.
Ha, güzel. Bir kayıt alalım. Bu ne? Aa buraya bir çıkıntı yapmışsınız. Güzel olmuş. Bence bir kayıt alın. Ölürsek en azından burada başlayalım.
Nereye çıkıntı yapmışız ya?
Orada küçük bir şey vardı.
Klonu alıyorum abi. Daha da getireyim mi?
Dur.
Yukarıda yukarı.
Gel Can abi bu şey yapak. Kombolu ek.
Hadi 1 2 3.
Yukarı.
Tamam.
1 2 3. Aa, olmadı. Ha.
Al abi boş ver. Çok var zaten. <laughs> Vazgeç. Nasıl yapacağını anladın mı abi?
Anladım. E'ye basıyoruz işte.
Yo yo onu değil. Hayır.
Ha deneyeceğim.
Bak şimdi Can abi ben sana tuşlarını öğreteyim. W'ye basınca Caner aşağı doğru eğiliyor.
Aşağı bakıyor.
Hız kazanıyor.
Oğlum onu biliyor da Can abi düz gidiyor.
Fareyle herhangi bir şey yapıyorsunuz mu? Aşağı yukarı.
Hayır hiçbir şey yapmıyorum abi.
Bak ilk başta böyle hafif yavaşlamaya başlayınca böyle olduğum bir yerde aşağı doğru inmeye başlayınca hafif W'ye bas, hız al. Bak benden anlarsın şimdi.
Denedim de birçok kere olmadı ya.
Neyse bak.
Zıpla zıpla.
Bak şöyle.
Sizi bir çekeyim uçarken sonra ben de atlarım. Ben ağaca doğru gitmeye çalışacağım ama bakayım. Hadi atlıyorum. Ya Allah!
Ağaca mı? Tek mi ağaç mı? Ha bak bana.
Düştüm lan. Oğlum ben bir şeyi ayarlayamıyorum ve yere düşüyorum ya.
Abi görüyor musun beni?
Sana ben daha uzağa gittim.
Ha, görüyorum da sadece isim olarak gözüküyor.
Bir dakika ben de geliyorum. Ha sen bir de geri geldin. Bak.
Güzel.
Hayvan.
Şimdi ben kaydı bitireyim de.
Şunun şeyini çözsen abi mantığını yemin ediyorum var ya çok eğlenceli.
Ya biraz çözdüm de çok yaklaşıyorum herhalde şeye.
Abi ben mesela bak zıplıyorsun ya. Bir tane boşluk yapıyorum tamam mı? Zıplırken bir tane W basıyorum sonra S yapıyorum dümdüz gidiyor. Ama basılı tutmuyorum bir kere basıyorum.
Uçağı bırakayım, kaydı kapatayım da. Kayıt çok uzun olacak yoksa gene.